Takım 3. 93 genlik bir takımım var. Draft, ay ne draft ya? Draft demişim. Maç yapacağım. Çok fazla ses. Evet. Bugün maç yapıyoruz. İlk maçımızı yapalım. İlk kadroyu göstermem gerekiyordu ama neyse. Olsun. Rakip bulundu. Acaba kimle yapıyoruz? Ha. Kötü ama büyük ihtimalle bizi yenecekler. Yok, yenemezler yani gibi düşünüyorum. Kadroya bir bakalım. Yani. Oo. Bu bizim kadro. Yani ama kadroyu kötü. Adam şeyi kötü. Takımı, bu takımı hiç tanımıyorum ben. Karşı takımın adını. Şahsen hiç tanımıyorum. Tanımadığım bir takım çıktı. FC 25. Fazla ses var ya. Belki beni duymuyorsunuzdur. Takım arkadaşımın offside'ı. Kim bu acaba? Beni duymuyor olabilirsiniz ama yani olduğu kadar artık. Evet, çıktı. Şöyle bir dönelim. Ah be, korner.
Nasıl olabilir? Haberiniz olsun. Ben düşük puanlı takımları yeniliyorum. Yüksek puanlı takımlar 28 over falan çıkıyor güçleri. Ben de öyle şey yapıyorum. Yeniyorum. İşte oyun bunları yapamıyorum. Oyun bunları gol oluyormuş. 1-0 ya. Çevirir miyiz ki? Benim suçum o. Gol! Martinez çıkmadan önce golünü attı Martinez. Ulan çık.
Atmasaydım lan keşke. Attı yani. Ayıp oldu adama ya. Hop, hop. Beyler, bunun için bir gol atması lazım. Beyler, gel bakalım. Offside, offside. Çok açık offside yani. Bayağı bir offside yani. Gol atıyorduk ya. Bitti. Bari 2-1 bitti ya. En azından çok ağır yenilmedik. Şimdi bir kadromu gösteriyorum. Evet, bir kadro kulüp. Evet, kadro bu. Orta saha biraz zayıf. Sol bek, sağ bek biraz bek, sağ bek biraz iyi olabilir. Yani onun dışında iyi bence. Ay çıktım. Şuraya bir girelim. Yedekler. Yedekler de şu şekilde. Mascherano, Foden, Rodri, Ruben Dias, Akanji, Bernardo Silva. Rodri'yi neden yedeğe alıyorum diyenler olursa. Burada Rodri kartı var yani. Ballon d'Or. Sence Vini'ye haksızlık mı yapıldı yoksa Rodri hak etti mi yani? Rodri hak etti diyenler var ya. Ama ben Rodri'nin hak ettiğini düşünmüyorum Ballon d'Or'u.
Şöyle bir de paket açalım. Şunu mu açsam yoksa şunu mu açsam? 97 bu 90. Oo, bayağı iyiymiş lan. Şunu hemen açalım. Bak Osman Dembele çıkarsa. Bak şu Renier değil de bek. Bana bir bek çıkar. Ha şu sağ bek çıkarsa 100 birlik The Land o çıkarsa çok iyi olur. Haydi bakalım. Bunlar değil. İşte. Abi hep Almanya veriyor. Santrafor. Bu kim lan? Bu ne oğlum? Santrafor verdi. Takım santrafor doldu be kardeş. Bak santraforları sayayım. Martinez, Haaland, Vlahovic. Ben şu Haaland yerine şunu koyayım yani. Sağlak sağlak. Aa, bunun zayıf ayağı daha iyiymiş. Daha iyi oldu şu. Haaland yerine şunu alalım. Hatta bunu normal oyuncuyla değiştirsek daha iyi olur gibi. Ben eskiden Haaland kartı görev uzatmadan maça bir geçelim. Şöyle. Takım gördüğünüz gibi yani. Dedemin takımı, dedemin telefon benim başka bir telefondaki takım daha iyi. Böyle yani 97 gelen o Santrafor'da Ronaldo falan böyle. Ronaldo, Messi, Son, Bellingham, Messi. <laughs> Messi demiştim pardon. Van Dijk, De Bruyne hepsi 99. 97 gel. Şaka şaka 99 değil ama De Bruyne yok mesela. Son var, Bellingham var. Yani benim kadrodan daha iyi. Şöyle bu arada hiç ve abone olup like atmayı unutmayın. Ha, söylemeyeyim diyorum ama 500 kişi izliyor. 4 like alıyor. 9 like alıyor. Abone olup like atın.
Aha, maça gidecek değil mi? Evet. Maç. Da neyse. Boşver. Tek amatör. Niye amatörüm ben? Neyse. Pro pro. Dedemin telefonunda proyum. Pro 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 1. Aha, yenildik. Yine yenildik. Adamın kadro bir istatistikler de iyi. Ama benden daha düşük.